Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte işcep üzerinden fon nasıl satılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. İşCep'in yeniden yatırım fonu işlemleri menüsüyle yatırımınıza yön verecek birçok bilgi ulaşabilir, birikimlerinizi kolaylıkla değerlendirebilirsiniz. Fon yani yatırım fonu da bunlardan bir tanesi. Fon satış menüsünden yatırım fonlarınızın değerini, satılabilir adetlerini ve satış talimatı gerçekleşmesi öncesi olası kar zarar bilgini talep edebilirsiniz. Yani takip edebilirsiniz. Daha doğrusu işcep açıyorsunuz. Yatırım fonları menüsünden e, fon satış menüsünü bulacaksınız. Fon satış menüsünü bulun. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınız takdirde elinizdeki fon adetlerini satarsanız ne kadar gelir elde edebileceğinizi, kar zarar durumlarınızı direkt olarak görebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.